Bitcoin Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için e, bir takım yaptığımız airdroplardan bahsetmek istiyorum. Yeni bir airdrop olmadığı için e, genel olarak bazı airdroplardan bahsetmek istiyorum. Yapmayan arkadaşlar için e, güzel bir fırsat, yapan arkadaşlar için detaylı bilgiler olacak bu şekilde. E, eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak e, bana destek olabilirsiniz. Şimdi ilk olarak EasyExchange borsasından bahsetmiştik. Daha önce kanalımı takip eden arkadaşlar çok iyi biliyorlar. EasyExchange borsasına üye olarak e, kırk adet Gabur token elde ediyorduk. Hem de çok basit bir şekilde e, bu e, borsanın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Borsamız şu şekilde arkadaşlar. Borsaya e, üye oluyoruz ve e, şurada Assets'in hemen altında adam profili var arkadaşlar. Oradan e, mail adresinizi onayladığınız takdirde hemen hesabınıza yedi dolarlık bir e, Gabur token yatıyor. Gabur token EasyExchange Pro borsasının kendi ana tokenidir arkadaşlar. Bunu Nisan ayının birinde, şaka gibi yani, <laughs> Nisan ayının birinde çekebileceğiz. E, şu şekilde hemen size göstermek istiyorum. Assets yani varlıklar. Varlıklar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde B T C, U S D bunlar blurlu bir şekilde göstermiyor. Yan tarafında göz işareti var. Oraya bastığımızda ne kadar biriktirdiğimiz görünüyor arkadaşlar. Ardından hemen main account, ana hesaba tıkladığımız anda e, şu şekilde coinler görünüyor. Şu an bunlardan hiçbiri bizde yok fakat G B R token. G B R token kaç adet olduğunu gösteriyor. Ona daha kısa bir şekilde ulaşmak için hide small balances diyor. Yani sıfırlı olanları gizle diyor. Oraya bastığımız zaman sadece G B R token kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca bu borsanın çok güzel bir yanı daha var. Referans başına iki dolarlık bir Gabur token veriyor. Yani o da otuz adet mi öyle bir şey ediyor galiba. Tam hesaplayamadım ama e, o şekilde sürekli olarak referansınızı artırabilirsiniz. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın on yedisi arkadaşlar. Yani e, on dört gün daha süremiz var. E, biraz referans toplamak için bu şekilde kendinize token biriktirebilirsiniz. Bu EasyExchange ile alakalı olan e, kısımdı. Şimdi size Bitcoin Legend'ten biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Bitcoin Legend hepimizin çok büyük umutlarla kazım yaptığımız, ücretsiz kazım yaptığımız bir e, airdrop'tu ve birkaç ayın sonunda hemen Bitcoin Legend listelendi bildiğiniz üzere L-Bank borsasında. Şu şekilde arkadaşlar, referansınızı mutlaka artırın. Çünkü yirmi sekiz gün kaldı.
E, kazım süresine. Kazım süresi ardından bitiyor. yirmi sekiz gün içerisinde çok güzel paralar elde edebilirsiniz. Çok güzel fiyatlara satabilirsiniz. Şu an e, tanesi sıfır nokta yetmiş beş sent gösteriyor. Fakat bu borsada listelenmiş. E, L-Bank borsasında listeli halde, ona da tek isterseniz bir göz gezdirelim. Grafiklerine bakalım hep beraber arkadaşlar. L-Bank'a da nasıl üye olacağınız hakkında da biraz bilgi vermiştim. E, kanalımda bunların hepsinin videosu var arkadaşlar. Şimdi e, L-Bank'a giriş yaptıysanız cüzdan kısmından arkadaşlar arama kısmına B C L yazıyoruz ve Bitcoin Legend çıkıyor arkadaşlar. Şu an değeri on sent kadar bir şey arkadaşlar. Çünkü ilk çıktığında yetmiş beş sentten seksen sekiz sente kadar çıkıp ardından D A P yaptı. Direktmen herkesin e, satması e, satmasından sonra bir büyük bir düşüş yaptı. Ardından yavaş yavaş toparlayacak diye umuyoruz arkadaşlar. Bu onun günlük grafiği. Bunu on beş dakikalığa çekelim isterseniz. Şu şekilde bu da Bitcoin Legend'in borsadaki güncel fiyatı arkadaşlar. Buradan e, sürelerini değiştirebilirsiniz. beş dakikalık, yarım saatlik, bir dakikalık falan diye grafiğe göz gezdirebilirsiniz. Grafiğin şu an için bizim, bizim için pek bir önemi yok. Sadece fiyatını merak eden arkadaşların nasıl girip bakacağını göstermek için bunları size gösterdim arkadaşlar. Bir de isterseniz bir hesap yapalım kendi aramızda. Örneğin bin adet Bitcoin Legend'i olan arkadaş ne kadar para kazanıyor onu size göstermek istiyorum hesap makinesinden. bin çarpı sıfır nokta on. on sent şu an güncel fiyatı olduğu için o şekilde hesap edeceğiz. yüz dolar. yüz dolar da yani bin dört yüz lira gibi bir şey arkadaşlar. Eğer fazla referanslara ulaşırsanız, yani böyle bir yüz yüz elli kadar referans sayınız olursa günlük iki yüz iki yüz elli adet B C L toplayabilirsiniz. Yani bu da demek oluyor ki günlük minimum yüz dolar kadar para kazanmanız mümkün olabilir. E, Mayıs ayına kadar beklemeniz gerekecek sadece. Ayrıca bu Bitcoin Legend'in sürekli ertelenip e, kazım yapmasının sebebi de şu arkadaşlar. E, biz araştırmadığımız için bize öyle tuhaf geliyor. Fakat adamlar bitcoin legend nokta org sitesinde hepsini detaylıca bildirmişti daha önceden. Biz e, detaylarına pek fazla bakmadığımız için e, biz e, tuhaf karşıladık onu. Adamlar iki bin, iki milyon beş yüz bin kullanıcıya ulaştıklarında kazımı durduracaklarını söylemişlerdi. Şu anki e, tahmini kullanıcı sayısı bir milyon yedi yüz bin civarı arkadaşlar. O da yeteri kullanıcıya ulaştıklarında kazım süresi de dolmuş olacak arkadaşlar.
Bu şekilde e, Ember uygulamasından da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bu da e, kısa süre önce size bahsetmiş olduğum bir siteydi. E, bu da buradan Satoshi üretiyorduk. E, ücretsiz bir şekilde kripto para bu B T C üretiyorduk arkadaşlar. Bunu her ayın üçünde satışa çıkarabiliriz. Minimum beş dolar olmak üzere satışını yapabiliyorduk. E, Ember uygulamasını da he, diğerlerinin olduğu gibi bunu da e, App Store veya Google Play Store'dan indiriyorduk arkadaşlar. Mail adresinizle üye oluyordunuz ayarlar kısmından ve size bir referans kodu mutlaka şart. Benim veya herhangi birinin fark etmez. Şart. Eğer girdiğiniz takdirde ne olur? Sağ alta kazma işaretinin olduğu yerde bende yüz kırk saatte yüz kırk adet Satoshi üretiyor ama siz bir referans elde ederseniz beş Satoshi üretecek. Bu da günlük yüz yirmi adet ediyor. yüz yirmi adet gerçekten çok az bir miktar ediyor. Fakat bu referans sayınızı artırmanıza bağlı olan, e, bir şey. Gelirlerinizi yüksek tutabilirsiniz. Örnek veriyorum, yirmi kişi, e, referans bulursanız sizin, e, ne ediyor? yüz saatlik yüz Satoshi üretmiş olacak arkadaşlar. Bu da iki bin dört yüz günlük iki bin dört yüz Satoshi. iki bin dört yüz Satoshi de, e, yaklaşık on beş yirmi lira gibi bir para ediyor. Bunu aylığa çarptığınız zaman dört yüz elli beş yüz lira gibi bir, bir para ediyor. E, harçlığınızı çıkarabileceğiniz güzel bir uygulama arkadaşlar. Bunu da mutlaka deneyin. Ben videonun altına bunun da, e, referans kodunu bırakacağım. Onu nereye gireceğinizi söyleyeyim. Bu çok önemli arkadaşlar. Sol altta dolar işareti olan kısmından giriyorsunuz. Ardından ayarlar simgesi var. Sağ hemen üstte. Buraya bastığınız zaman Enter Access Code kısmına size vereceğim olan referans kodunu girmeniz halinde saatlik beş Satoshi kazma hızı eklenecek. Bu şekilde arkadaşlarınıza kendi referans kodunuzu verebilirsiniz. Kendi referans kodunuza da tam olarak şu şekilde ulaşıyorsunuz. Yine aynı kısımdan burada görüyorsunuz. Share Ember to earn more Bitcoin yazıyor. Burada bunu kopyalayacaksınız arkadaşlar. Kopyaladığınızı varsayalım. Buradan beraber bir bakalım arkadaşlar hep beraber. Ee, bu tam olarak bir saniye hemen göstereyim size. Hemen size bir göstermek istiyorum. Buradan itibaren bakın eşittirden sonraki bu sizin referans kodunuz oluyor. Bunu arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Aynı şekilde onlar da ayarlar kısmından Enter Access Code kısmına şu referans kodunu girdikleri halde sizin, e, Satoshi hızınız artacak. Kesinlikle buna dikkat edin ve onlara tavsiye edin arkadaşlar. Bu şu an gördüğünüz benim referans kodum. Bu şekilde burayı girerseniz bana destekte bulunmuş olursunuz.
E, bu şey e, lütfen kanalıma abone olun. Takipten çıkmayın. Çok güzel airdroplar haberleri var fakat e, bazıları da scam çıkabiliyor, yani fake çıkabiliyor. O yüzden e, emin olmadığım videoları paylaşmak istemiyorum. Sizleri de yanıltmamak adına kendinize çok iyi bakın. Bol